Oluyor ya. Sonra neden sürekli map offering'i koyuyorum? Yemin ediyorum offering koymadığım anlar olmasa şu map'i oynamayacağız. Perklerim ne? Aa, Spine Chill mi? Okey. Allah. Aa. Gitti ayol. Okey. Discordance'i vardır belki. Aa, Hex'i var. Buraya gelmez ya. Yukarıdadır ya. <clears throat> Korkak korkak oynamayalım lütfen. Zaten Trapper mı ne? Yani sesten öyle anladım sanki. Spine Chill'le yakalamaya çalışıyorum ama bir Spine Chill'i biliyorum. Bir de şu dolaba girdiği zaman sersemleten perk'ten var. Aa. Trapper. Oo. Yukarı nasıl çıkacağız şimdi? Şanslı ben miyim? Evet. <laughs> Neyse şu perklerime bir bakarım en azından dolaba girip. Bakalım. Yakında bir darbe aldığında etkili olan bir şey var. Aa, bir yaralıyken beni görebiliyormuş. Yani. Okey. Okey. <laughs> Görünüşe göre jeneratör yapan arkadaşımızın umuru bile değiliz. Kim o? Loki. Nickname'ini hak etmiyorsun Loki. David geldi, sen gelmedin. Thank you. Niye hızlı heal'leyebiliyorum? Perk'üm sayesinde mi? Loki hak ettin. Hak ettin. Laller. Thank you Laller. David gibi bir David değilsin. Thank you. Bu arada tabii Trapper'ın bazı trapleri otomatik olarak açılıyor. Kaç. Aa! Adama kaç dedim. Ama bu ne kardeş ya? Adımı atsak trap var. Yolun ortasında trap'in ne işi var? İnanılmaz. Yok ya, ben bu modu bir şans daha tanıyayım dedim ama modla alakası yok tabii ki bu arada bu trap olaylarının ama yine de oyuna yani hiç işime yaramayacak olan perklerle girmek. Spine Chill bir kere bile işe yaramadı ya bahtıma. Gerçi şu kim? Anden geliyordu bana. Trap'e yakalandı. Yo, katile yakalandı. Trap'e. Oradan nasıl geleceğim? Oo, bakar mısın trap'in koyduğu yere? Buraya gelecek giderek. Thank you. Şuraya bir palet ne güzel olurdu. Umarım lalleri kurtarmaya gidiyordur Anden. Şey mi bu? Hex. Lullaby. Muhtemelen. Ya hayır ya. Aa kardeş başlayacağım sana. Aa inanamıyorum.
Yok artık ya. Gerçekten inanılmaz bir oyun, inanılmaz bir şans. Kaç kere kurtulmaya şey yaptım, iplemedi bile, inanılmaz. İnanılmaz. İsyan etmemek için daha ilk oyunda klasik moda açıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten sıkıntı bir olan oyunu daha da sıkıntılı bir hale çevirmeye gerek yok. Katilin hiçbir falsosu yoktu. Kesinlikle ona tek bir kelimem yok ama bedbaht, şanssızlıklarla dolu bir oyundu. Bunu hemen bir şekilde kendi <laughs> yaptı. Yanlış seçimleri çevirmem gerekiyor oyun içerisinde. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.